Herkese selam millet, ben Halil. Bugün sizlerle savaş üssünden, askeri üstten savaş uçağı çalıyorum. Evet, savaş üssünden askeri üs çalıyorum. Uçak. Hı hı, çok mantıklı gerçekten. Ne oluyor lan Trevor?
The bird'll never learn to fly if he isn't pushed out the nest.
Beyler bu videoyu bir kere çektim, baktım çok uzun olmuş dedim. Aman aman aman. Şimdi beyler bakalım paraşütümüz var mı? Evet. Paraşütümüz var. Hemen downtown taksi durağımızı arayalım. Beyler uçağı çalıyordum ama çıkamıyordum.
I need a taxi as soon as you can.
Sürekli roket yiyordum.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Glad to hear it.
Sürekli roket yiyordum. Ee, ondan da kurtulmanın yolunu buldum şimdi. Ee, goodbye motherfucker. Ya bak niye karşı yoldasın, beni yürütüyorsun?
Hey, my man, where you going?
Öldürürüm oğlum seni. Durun şu şeyi ayarlayayım. Şuraya gidiyoruz beyler haritamızdan. Şurası. Helikopteri. Bin bin.
Where you headed, homie?
İşaretçi, evet. Paraşütünüz olsun muhakkak. Açıklamam gereken şeyler var. Şunu çok kısa bir şeye sığdırmam gerekiyor. Herhalde ilk yapışımızda alacağımızı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Daha demin bayağı bir on kere falan denedik. Belki daha fazla. Daha doğrusu denedim. Şimdi beyler, yapmanız gereken önemli şey ee, helikopterle savaş üssünün uçak asker üssünün üstü, üstüne çıkacaksınız.
All right, brother, here we are.
Neyse ben onu demeyecektim ya. Şey. Beyler şimdi oyun gezerde falan da var. Ee, bir sürü bu uçak çalma videoları vesaire. Şimdi ee, onlar nereden alıyorlar? Nereden oynuyorlar? PlayStation'dan oynuyorlar. Ee, fakat biz P C'de oynadığımız için P C'de bu durum biraz daha farklı. Trevor'ın delirme özelliğini havadayken veya bir şeyin içindeyken açamıyoruz.
Yeah.
Ee, açamıyoruz yani. Biz de Yani onlar açıp atlıyorlar, zarar görmüyorlar ama havadayken açamıyoruz kısacası. Çok saçma konuştum daha demin. U-, e, savaş uçağına sol tarafından biniyorsunuz beyler bu arada. Ya bu videoda çok detaylandıramayacağım. Daha demin çok vaktim vardı. yirmi beş dakikaydı o video. Çok detaylı şeyler anlatmıştım falan. Siz bana yorumda sorun, ben açıklamasını yapacağım birebir. Ki bu arada oyunu Steam'den aldım. Ee, Steam'den aldım. E yani hava mı atıyorsun? Hayır. Şey, beraber oynayabiliriz kısacası. Trevor'ıyla Trevor. Şimdi beyler hangarımız şu. Şu hangar. Şurada göreceğiniz gibi. Şu sırayla dizilenlerin ilk baştaki. Oranın üstüne bir gelelim. Atlayacağız havada manyak Trevor'la. Paraşüt açacağız onu. Oh. Atlayalım. Uçak düşünce bom-, bomba falan düştü sanıyorum. Evet beyler, videodayken oda baskını yedim. Çok gerizekalıca bir şey. Çünkü tam da atlamıştım ya. Şaka gibi, neyse. Hemen basıyorum. Evet. Trevor'ı. Oo, çok erken açtım. Geç açtım. Pardon, e, erken, aynen erken. Mal mısın lan? Türkçe katliamı yaptım. Aha mala bak. Kalk lan kalk. Sol taraftan binmemiz gerekiyor.
Come on, assholes!
Come on asshole. Hadi araba gelmesin, kurban olayım. Beyler sola dönmeniz gerekiyor bakın. Buradan sola, karşıya direkt giderseniz uçağınız patlar. Onu belirtmek istiyorum çünkü çok önemli bu. Şöyle dönün sonra. Bir şeyi de çarpmayın bir yerlere. Ha. Oh vallahi. Şimdi evet, motordan şey de çıkmıyor, duman da çıkmıyor. Şu anda çok şanslıyım. Fazla zorlamak istemiyorum şu anda motoru. Bizi vuramazlar roketle çünkü sola döndük. Sola dönmeseydik vurulacaktık. Orası ee, çok muhakkaktı. Şu an ben de çok mutluyum. Tekerleklerinizi kapatın havalandıktan sonra. Oraya da neyse, bok bok konuşma. Arkadaşlar yemin ediyorum ben bir haftadır buna uğraşıyordum. Vallahi bir haftadır. Ömrümü yedim.
Ya bir en yükseğe çıkalım da olduğunca. Yükseğe çıkınca şey oluyor. Benim gösterdiğim hangara girin beyler yalnızca. Öbür yerlerde de hangar var biliyorum. Fakat işinizi garantiye alın yani. Benim yaptıklarımı uygulayın. Ben bilgisayardayım. PlayStation'dakilerin denemesini önermiyorum. PlayStation'dakiler o gün gezerim videosunu izleyip bakabilirler. Orada PlayStation'a göre. What, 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 what? Bir saniye yüksel. Yükselmiyor ki. Ya hadi motora bir şey olacak. Arkadaş.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Motor infilak edecek ya. Ondan korkuyorum en çok. Çok yüklenmeyin de. Şu helikopterler olmasaydı kurtulmuştuk şimdi. Kurtulduk kurtulduk sayılır. Az kaldı. Şu an haritada şey oldular, buhar oldular. Kurtulalım, salacağım şeyle uçağı. Ya o.
Eagle six is in support.
Need support. Yalnız çok yükseğe çıkamıyorum niyeyse, anlamadım ki. Bizi mi kopartıyorsunuz abi? Vallahi anlamadım, yükseğe çıkamıyorum. Acaba uçağa bir şey mi oldu ki? Nah kurtulduk, oh be. Şükürler olsun. Beyler şu an saldım. Daha demin çok zorladım galiba. Şurada bizim pistimiz. Şöyle göstereyim size. Şurada da biraz geniş almak istiyorum. Vallahi sonunda eksiz, eksiksiz kaçırdık uçağı. Vallahi billahi. Kaçırdık beyler yani. Sizle biz kaçırdık. Bunun sizle biz dememin sebebi de siz olmasaydınız bu videoyu çekmezdim. La bulamadım iniş kısmını.
Ben korkuyorum bir şey olacak diye. Kurban olayım yapma. Ha, düzelt. Oha. Hoş geldin yuvana kardeşim. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Bıraktım şu an kontrolü yani. Ters koyalım. Oyun gezerde ters koyunca düz çıkıyor dedi de yani öbür türlü. Ama ben şansımı denemek istiyorum şu anda. Ben tamamıyla keyfe vurdum yani. Vurmazsın değil mi? Ah be, vurmadı vallahi. Vallahi çaldım ve tam hizalı bir şekilde koydum ya. Aç aç. Bas bas. Aha. Dinle dinle. Evet beyler. Allah razı olsun yani. Beni de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani daha deminki video eğlenceliydi, uzundu. Ama tecrübelerimden dolayı bir kere de yaptık. Yani bu bir kere de yapılacak şey değil. Ben bir haftadır deniyorum. Na- videolarda izliyorum falan. Tam bir bulamamıştım yöntemini. Kapağı da kapansın da. Ah, tamam. Kardeşim. Kendine iyi bak. Tamam mı? Allah'a emanet ol. Allah'ına kurban. Çok seviyorum seni. Oh be. Yağmur duası. Bunlar onlar. Ne saçmalıyorum ya, yemin ediyorum. Oh, kendimde değilim şu an. Vallahi. Beyler o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim vallahi. Allah razı olsun. Şu, şu vakite kadar izleyenler çok sağ olsun. Bayağıdır bir video atamadım. Ee, sınavlarıma hazırlanıyordum. Ee, ve şundan da bahsetmek istiyorum beyler. Twitch'te yayın yapacağım. Bana ee, Twitch... Aha, ne oluyor lan?
Fucking whatever.
Salakla bu.
Şey, e, Twitch'te yayın yapacağım. Gel la.
Hey, Cheese Dick, watch it.
Şey, Twitch'te de yayın yapacağım.
This is way...
Oraya katılırsanız mutlu olurum.
Oh, by the way, this is insane.
Şey, Twitch linkimi vereceğim aşağıda.
That's crazy.
Ee, daha diyecek bir şeyim var. Var. Bir duyuru atacağım. Duyuru videosu yapacağım. Orada her şeyi paylaşacağım. Twitch'te bana bu F P S düşürmek için falan yardımcı olur, olursanız, yani en iyi yardımcı olacağım moderatörlük vereceğim. Yorumlarda gelin. Oha. What? Şurayı deneyeyim. Videoyu bitireceğim. Evet. Şu anki oyunlarımdan bahsedeyim size. Ee, şu anki oyunlarımda G T A beş, Counter Strike Global Offensive, LoL, ee, başka How to Survive iki, Minecraft, Rocket League var. Ee, bana ulaşır, ulaşırsanız video çekeriz. Beraber oynama fırsatımız olur. Her zaman ilk gelen şey olur yani. İnanıyorum ki büyüyeceğiz hep beraber bu kanalda. Beyler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sen de hoşça kal uçak. Dur, şu an ölümsüzleştireceğim. De nasıl alacağız şeye? Kendimizi de çekmeye. Ha, L'miş. Pardon, G'ymiş. Neymiş la? Hah, tamam. Bir saniye şöyle. Öz çekim. Goodbye motherfucker. Ağzı açıktırdılar. <laughs> Tamam, kaydedelim galeriye. Beyler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.